Hamas'ın eski lideri Yahya Sinvar, Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde İsrail askerleri tarafından şehit edilmişti. Londra merkezli Şarkül Avsat gazetesi, Sinvar'ın 7 Ekim 2023'ten sonra Gazze'deki durumunu aktardı. Sinvar'ın şehadetiyle ilgili yeni bilgiler paylaştı. Dayandırıldı. Kaynaklara göre Sinvar, İsrail saldırıları nedeniyle ailesini daha güvenli olduğunu düşündüğü bir bölgeye gönderdi. Onlarla mektuplar yoluyla haberleşti. Mektupları ancak bir veya 1,5 ayda bir gönderebildi. Haberde Sinvar'ın otopsisine de yer verildi. Şehit olduğu saldırıdan önce 3 gün boyunca hiçbir şey yemediği ortaya çıktı. İsrail yönetimi sık sık Gazze'ye giden yardımların Hamas tarafından alındığını ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmadığını iddia ediyordu. Otopsi raporuyla bu iddianın gerçek olmadığı kanıtlanmış oldu. Sinvar 16 Ekim'de Gazze'nin güneyindeki Refah'ta İsrail askerleriyle girdiği çatışmada şehit oldu. Tel Aviv yönetimi uzun zamandır Sinvar'ın Gazze'de tünellerde saklandığını iddia ediyordu. İsrail esirleri kendisine kalkan olarak kullandığını ileri sürüyorlardı. İddia edilenin aksine Sinvar şehit olurken yanında hiçbir esir yoktu. Yalnızca iki Filistinli arkadaşı vardı.